Üç günlük siyasi ömürlerine bakmaksızın mazisi yarım asır aşan milliyetçi ülkücü hareketle aşık atmak, boy ölçüşmek hiç kimsenin harcı olamaz, haddi olamaz, buna ahlakları kafi gelemez. Günlerden bir gün ulu bir çınar ağacının yanında bir kabak filizi boy gösterir. Bahar ilerledikçe kabak çınar ağacına sarılarak yükselmeye başlar. Yağmurların ve güneşin etkisiyle hızla büyür ve neredeyse çınar ağacıyla aynı seviyeye ulaşır. Kabak filizi bir gün çınara "Sen kaç ayda bu hale geldin?" diye sorar. Çınar elli yılda geldim cevabını verir. Bunun üzerine kabak gülerek çiçeklerini sallar ve ben neredeyse iki ayda seninle aynı boya geldim sözleriyle çınarı küçümser. Sonbahar gelip çattığında kabak yavaş yavaş üşümeye başlar. Sonra yapraklarını düşürmeye, soğuklar arttıkça da kurumaya yüz tutar. Bunun üzerine telaşla çınara sorar. Ne oluyor bana söyler misiniz? Çınar cevap verir. Ölüyorsun. Kabak tekrar sorar. Neden? Sonunda Çınar der ki, benim elli yılda geldiğim yere iki ayda gelmeye çalıştın da onun için. Bizim elli üç yılda geldiğimiz mevkiye birkaç yılda geleceğini düşünenlerin sonu kabaktır. Kabağın akıbetiyle aynıdır. Geçmişleri bugünlerine kefil olamayanların, fikir ve düşünce hayatımızın mümtaz isimlerini istismara yeltenmeleri, onları dillerine dolamaları, kendilerini aklamaya, temize çıkarmaya yetmez. Bu terazi bu sıkleti çekemez.